Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynayacağız. Daha sonra böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı, siz atmayı unutmayın. Bir korkunç bir bebeğe bakacağız. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı, siz atmayı unutmayın yine. Bu oyunun devamı için beş like için devamı gelecek. Başka sonları da var bu oyunun. Sonlarına bakarız. Normal bir oyun böyle. Ben bunu bunu çakmayın arkadaşlar. Su. Ben daha önce bunu oyunu bilirim ama su ne olduğunu bebeğe çaktım ama ben siz hiç bilmiyorsanız çakmayın siz de. Ben bebeğin böyle halini seviyorum. Şimdi geçiler var böyle. Görevler var. Buzdolabında biberonu al diye. Ne bakıyorsun lan? Bir tane ruh kalmış ya. Onu bulamadım. Arkadaşlar kaçış yani çıkışı da istiyorsanız bir şey daha katıl videosunu ay videosunu diyorum. beş like at açarsanız gösterirsiniz. Biberon kesin buradadır. <laughs> Şaka yapıyorum, burada tabii. Buzdolabı. Niye buzdolabında biberon var ki? Allah Allah. Sunu açmak isterdim. Baya çok istiyorum sunu açmak. Altına sıçmış. Böyle alamıyorsun mu böyle ya? Alınmıyor. Bekle dur. Oyunun sesi niye kısık geliyor lan biraz? Aç. Bu nasıl yok ya? Oğlum. Bunu o yüzden şey açan. Zaten zaten kendi ışınlanmayı biliyor. Altı nasıl değiştirmeyi bilmiyor. Git sen ışınlanarak uyu ya. <laughs> Biat. Ne diyor? Masal kitabını bul ve otur.
Across the shore.
<laughs> Kıyı boyunca uzak diyorlar. Arkadaşlar siz bunu okumuşsunuz. Ben bu yerleri geçiyorum.
They walked.
Bayağı sıkıntı çünkü bu yer.
But the prince.
Bebek nasıl elini buyuyor ki? Bu kadar kötü bir rüyada. Yeni bölümlerde su, yeni bölümde şu yere gitmeye çalış arkadaşlar. Yeni bölümde bu yere gideriz. Ama yeni bölümde işte. beş like gelsin kaçış on, yine beş like gelsin ondan sonra. Yok, beş like gelip yorumlarda biri için kediyi yapmamı istiyorsun bu yorumda. Katısı boş ver, kediyi kediyi yap derseniz kedi yaparım. Bebeği sakinleştir. Sen gidip o kadar söylemesi kolay. Lan!
Bebeği yatağa koy. Bebe bebeği yatağa koy tekrar mı? Bebeği yatağa götür. Lan ben nereden bileyim bebeğin nerede olduğu ya? Bir şey demiyorum. Seni götürüp inşallah masal okumazsın, onu diyeyim. Ne oluyor lan hala, yeter. Al. Al kedi. Lan koşsana. Allah'ım git ya. Lan yeter ya. Git uyu uyu. Sen, oğlum hem de uyumuz numarası yapıyor ya küçük. Hadi be. Artık kanepede niye televizyon önünde uyuyoruz? Elektrik, elektrik yanmıyor mu bize? Elektrik, elektrik çok gerçek bugün bize. <laughs> İkinci kere çocuk güle bak bak komik değil mi? Sana bunu yapma demiştim. Allah Allah. Hadi devam edelim. Bebeği besle, buzdolabı biberonu al. Bebek yok ki orada. Lan! Arkadaşlar bu adam adam bu oyunu nasıl yapıyor ya? Lan! Bence ben de dur. Su yumurta bende dursun be. Tamam. Ateş bu ateş edemedim lan. Bum. Biberu biberonu bebeğe ver. Lan burada değildin sen ya. Tabii şeytan arkadaşlar boş ver. Şimdi altını sıçacak anladık. Sakın bir yere kaybolum deme he, bozulsunuz. Bak sakın bir yere kaybolum deme. Beni alamadım. Sakın. Lan. Lan bes. Lan bezi bez canlandı lan. Allah be. Lan. Nereye gitti lan bu? Hiç görünmüyor vallahi oradan. Yandan bakıyor şerefsiz. Çanlı külot mu olur be? Lan, tamam gözlük çakmışsın da çocuğu sen uyut da daha güzel olur. Oha dur lan. Bu vallahi biraz fazla oldu da. Yeni oda açılmış lan. Hiç fark etmeden onu böyle dibine girince. Kaçacak bir yer yok. Altını değiştir. Bekle be. Acil durumda camı kırılıyor. Sonra kırarız. Acil durum yok. Tabii bebek şeytan ya, böyle olması çok normal. Bebek al. Külotun gözleri var ama olsun. Çanlı külota çıkarsın. Çanlı külot seni uçurur falan hareket edersin. Yanma şunu ya.
Külot seni uyutsun ben de. <laughs> Al uyu. Masal kitabını bul ve otur. Kapıyı kapat. Tavşan. Beri geçti ama yine. Zaten yatmak istemiyorsun ya. Ne istiyorsun yine? Bir sürü doğru perisini koy. Al sana koyun. <laughs> Oha. Gel basketbol gel. Gel at. Basketbol lan. Öyle atılır mı lan? Gel basketbol. <laughs> Gel. <laughs> Neyse ya, al ya bunu. Allah'ım bir daha yanma bak. Şimdi uyumuz numarayı uyumuz numarası yaptı. Evet, uy uyuyor aslında. Aslında uyuyor ama aslında uyumuyor. Lattı dur lan. Ha, tam kapatmışım. Bak arkada açılmıyor. Tam açılmadı. Şu kapıyı da bir kapatayım. Kapat ya. Allah ben. Kanamere kapıdaki kim mi? Rahatlayamıyorum ama anasını satayım. Kim bu? Tabi oyunda hiç insan olmaz. Lan sen niye buradasın oğlum? Bak bu ne? Gitti lan. Aa, tost makinesi, tost. Tost tost. Tost yapak mı arkadaşlar sizle? Masaya koy. Buraya mı koyayım? Bekle be, sen burada bir kal. Bu nereye gidiyor ya? İnşallah kapı açılmıyor zaten. Bu kapılar açılıyor ama son kapı açılmıyor. Kutuyu salon masasına götür. Buraya değil herhalde. Buzdolabını kapat. Ben böyle açık şeylerde hep küçük olurum arkadaşlar. Koy işte buraya. <laughs> Sonunda televizyon için biraz susur. Sonra kapı açık olmasın. <laughs> Hadi uyuyak. Pışı pışı pışı. Hadi uyuyak. Yükleniyor. Ne oldu? Bitti mi bu gecede?
Üçüncü geceye gelmişiz arkadaşlar. Bakın iyi geceler tatlı rüyalar, sana rüyalarımı göstereceğim diyor. Bakacağız bakalım. Üçüncü gece. Yani saat gece üç. Sıkıntılı saat arkadaşlar bu. <laughs> T V, televizyon izleniyor da şaşırdım ben, gece bitti mi? Sak, bebek sakinesi bak, kesin yok, kesin yok. Yo oha varmış lan. <laughs> Acaba bak. Nasıl? Yiyecek bir şeyler bu. Peynirli, peynirli bir tosta ne dersin? Yok, bence salamlı tosta ne deriz? Ah! Ekmeği bir koy. Tamam, yeme bomba Yusuf'un yemeği nasıl yapılır? Bir kere yumurta, bir tane tabak, bu kadar. <laughs> Olmuyor ya. Hep salam yani arkadaşlar. Benim bomba Yusuf yemeğimi yemek istiyorsanız hep salam koyacaksınız. Kaç tane? iki yüz tane. <laughs> on tane koyun yeter. dört dört beş altı anana altı yedi sekiz dokuz ve on. Salamı çok seviyorsanız benim tarifimde yiyebilirsiniz. Ee, bir kere de kas peyniri yapak. Peynir. Ben domates lazım. Tosta domates olmazsa olmaz yine. Bu ikisini asla koymayın. Tost bunu da koymayın. Ve sadece böyle yumurta alın böyle aynı şekilde ve pat diye vurun. Böyle olsun, sıkıntı olmaz. Bunu da iki kere böyle yapıyorsun. Ve ondan sonra tabağı da böyle kırıyorsun. Güzel yani. Böyle. Ve ondan sonra üstüne bir tane tükürüyorsun. <laughs> Ve ondan sonra üstünü kapatıyorsun. Çok güzel yani. Tarif bu. Şimdi afiyet olsun deyip yemeğe başlayalım. Ananı satayım senin. Bebeği beslesen canavar mı? Sensin lan canavar. Bu ne? Yemek işe yaramadı be. Yemek işe yaramadı be. Aga bu niye bu kadar uzak ya? Kesin arkamdan kapı kapanacak. Bak. Hadi işte kapandığını biliyoruz. Burası nere oğlum? Aslında biberon var. At lan şunu yere. Atamıyorum da.
Lan. Oha, bu kapı buzdolabını açıyormuş. Şu tip ne lan? Vermiyorum lan. Lan yere atacaktım ya. Allah'ım ya. Neyse. Altını değiştir. Yine aynı şekilde. Oha, alet boşa gitmedi. Ay. Oğlum amına bokuma karıştı. Ne yaptın? Ne bakıyorsun lan? O, o gözünü oyarım seni var ya. Gel lan buraya. Gitti am. Oyuncakları da dağıttı ya sanki. Baban yapıyor. Acil duruma gidelim. Acil dur. Ana. Oğlum çıkma ya. Hiç beklemiyorum. Al bunu al. Bebeği sakinleştir. Al lan bunu. Al işte. Karım geldiğinde bunları görünce ne diyecek? Ne diyeceğim ben? Yeter artık, git uyu ya. Bebeği açar götür. Sen burada kal, ben kaçıyorum. Burada yatsın işte, zaten uyuyor ya. Al işte. Git lan. Git git git. Bu ne lan? Bebekten daha küçük oldum lan ben. Git sen oku lan. Ne bakıyorsun lan? <laughs> Ne bakıyorsun? Sonra sıkıntılı. Oğlum bu ne ya? Kapıyı kapat. Gel bakayım. Beşe doğru peri su ver. Budur ya, başka bir şey kalmadı. Bir şey yaparsan sıçarım ha. Oturdum ve
It was cold throughout the
bir şey olacak.
I'm thirsty, said the prince. So the sheep fetched a drink.
Böyle bir şey mi olur arkadaşlar ya?
I'm dirty, said the prince. Just one more thing, said the prince.
Bu ne ya? Böyle böyle çocuk filmi mi olur? Böyle çocuk kitabı mı olur ama? Al işte bu yine kalktı ya. Oğlum hem de padişah gibi taç takacakmış pezevenk. Bu ne oğlum? Allah. Böyle sabahtan beri böyle hareketler yapıyor ya bu. Böyle hareketler yapıyor ya, ben bunun ağzına vursam bir tane ya. İyi geceler diyor. Sana da reis. Sana da. <laughs> Şu anda sabah videoyu çekiyorum ama olsun.
Daha fazla. Şimdi başka. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkışa doğru gideceğiz. Daha böyle bir yerde başlayacağız yine. Daha sonra böyle bir video, yani böyle bir yere devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı hiç unutmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.